Arkadaşlar ben dizi çekiyorum ve bu dizimizin adı da Güzellik Takıntısı. Part 1 Güzellik Takıntısı olacak adı. Yani bence güzel bir isim diye düşünüyorum. Biraz sesini kısayım da. Güzel bir dizi olacağını düşünüyorum. O zaman dizimize geçelim. Ay, eminim ki okuldaki en güzel kız ben olacağım. Çünkü ben çok güzelim. Dur bir saniye. Ben hiç güzel değilim ki. Ne kadar denesem de hiç olmadım. Ve olmayacağım da. Neyse, yarın okulun ilk günü. Hızlıca uyuyayım. İnşallah eski okulumdaki gibi bana yine zorbalık yapmazlar. Çünkü çok çirkinim. Neden bana böyle davranıyorlar ki anlamıyorum. Ben de bir insanım. Çirkin olmak benim suçum değil. Ben seçmedim. Neden ki? Neyse. Takılmama gerek yok ki. Zaten ne kadar denesem de olmaz. Uyuyayım bari. Sabah olur. Ay, sabah olmuş. Bugün okul var. Kahvaltı yapmadan hızlıca hazırlanmam gerekiyor. Şöyle koyayım. Tamam, çıkayım. Okula gider. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü ben bu dizilere çok yapmaya çalışıyorum. Ama hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Neden? Ben yapamıyor muyum? Çünkü pek kişi beğenmiyor. Hatta hiç kimse beğenmiyor da diyebilirim. Beni sevmiyorsanız da yorumlara yazın. Ay, ne diyorum ya, neyse. Neyse, okula gidelim. Ay, çok korkunç. İnşallah sorgulamazlar. Aa, ne biçim çirkinlik. Ne oldu, sen çöpçü müsün ya? Al, burada var çöpler, niye almıyorsun yoksa gözünde mi gör? Göremiyor musun? <laughs> Hayır ben... Ah, neyse. Zaten söylesem de asla inanmayacaksınız. Aa, bu kız niye bu kadar uzun? Merhaba. Merhaba. Sen bana mı dedin? <laughs> <laughs> Oy, sen niye ağlıyorsun bakayım? Ne oldu? Yine o kızlar mı yaptı? Yeter artık yani. Her kıza böyle yapmalar artık tam giderken kolunu tutar. Dur da sen niye bana böyle şey yapıyorsun ki? Niye onlara kızıyorsun? Yani ben çirkinim. Yapmalar da lazım. Yani kalbim kırıldı o kadar. Ya kıyamam ben sana ya. Bak. Bak, onlar okulun zorbaları. Kendileri de çirkin olduğunu fark etmiyorlar. Ve çirkin veya normal bir kızlara ne bilelim böyle bir şeyler yapıyor. Yani sen bana çirkin diyorsun. Ay, tamam, zaten ne kadar uğraşsan da kızlar gözler olamaz. Ya öyle deme. Olmaz. Bak şimdi biz okula gidelim. Dersimiz çalışalım. Sonra da şey yapalım. İkimiz aynı odada kalacağız bu arada ve kilo verelim. Ben de birkaç gündür fazla kilo aldım. Yani fazlasıyla yemek yiyorum falan. Tamam mı? Olur mu? Tamam. Bu arada ben Ece. Ben de Melis. Ders çalışıyorlar. Eve gidelim. Evet. Yerleşir bu arada buraya. Tamam. Burası senin de bu arada. Burası benim de. Şimdi biz kilo vereceğiz. Burada birkaç kişi yaşıyor. Yani oturuyorlar. Şimdi biz burada sana makyaj falan yapmayı deneyeceğiz. Ama burada hiç makyaj için yer yok ki. Yani evime gideceğiz. Aa, senin evine mi gideceğiz? Evet, benim evime gideceğiz. Çünkü burada makyaj yasak. Ama burada yok olduğu için yasaklı diye düşünüyorum. Çünkü burada makyaj yeri yok. Ama biz şimdi gideriz eve. Evde makyaj falan, kilo falan vereceğiz. Sonra da mis gibi güzel olursun. Oh, benimden de güzel olursun. Gerçekten mi? Evet. Hadi yürü o zaman. Bekle. Kalanı part 2'de beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bay bay.